Bak. Abi sen diyorsun bir hafta sonra vatandaş sen dört ay önce bir hafta sonra.
Dört yıldır aynı şey söylüyor.
Bu yalanlarla ne Beş sene.
Üç sene oldu, üç sene. Üç sene oldu.
Şu an şu, şu, orada mısın? Emniyet müdürlüğüne beraber yanına gelin.
Yol yok. Yol yok.
Gençler, hadi bunları bir açalım ya. Kim kapattı sen?
Araba geliyor, araba geliyor. Akdeniz Belediyesi. Nerede Macit Özcan? Nerede Büyükşehir asfaltları yapan adamlar? Karayolları nerede? Görüyorsunuz. Bu suyun parası Macit Özcan'ın burnunda fitil fitil çıkacak. O bunu böyle bilsin.
Rahmetli Okan Mezarcı'dan sonra hiç kimse bu yola bakmadı. O adam zamanında yaptı. O günden bugüne hiç kimse bir şey yapmamış. En azından on beş sene oluyor. on beş senede bu yana Mecit Bey hiç bu yola bir damla bir şey dökmemiş daha. Fazıl Türk diyor, Mecit'e ait. Mecit'e gelip yapmıyor. Buranın bütün esnafları da toz duman içinde. Hep perişan. Bütün malımız tozla beraber yutuyoruz, yiyoruz. Gecenin sıcaklığında balkonlara çıkamıyoruz. Balkonlarda yatamıyoruz toz nedeniyle. Yani gelsinler biz Allah rızası için yapsınlar bu yolu. Çoluk çocuğumuz var, malımız var. Yani rahat edemiyoruz tozun içinde. Yollar bozuk. Büyük arabalar geçiyor, tonajlı arabalar, yol sallanıyor, evler hep sallanıyor, evler hep çatlak.
Yollar müsait değil.
Yani yapılsın bu yollarımız.
Yolumuzun halini görüyorsunuz. Sadece burayla değil yani, ileriki, ileride daha da kötü durumda. Arabaların burada çıkardığı toz. Yani dükkanlarımızı günde iki yüz sefer de siliyorsak fayda etmiyor. Evimize giren toz da hariç yani. E kaç sefer burada eylem de yaptık, belediye müracaat ettik, imza da topladık. Hiçbir yetkili ilgilenmedi yani. E bu da ne oluyor? Buradaki esnaf artık e, kendine ben ne yapabilirim? Başka yollara başvuracak. E bu da ne olacak? Daha kötü olacak. Yani buradan ben yetkililere sesleniyorum, derhal yolumuzu yapsınlar.
Elle çiz çiz, elle çiz.
Esnafın hali. Her gün pislik, toz talaş.
Her gün temizliyor. Her akşam temizle, her saat başı temizle aynı. Yol pislik içinde.
Bu yolları yapmadı. Elbet bir gün işi düşecek ha.
Tabii Akdeniz'de aynen şekilde oldu. Akdeniz şimdi normalde hani biz sıkıntıları geçirdik de yani. Yani dört buçuk senede sıkıntı geçti. Şimdi Akdeniz ayrıdır, büyük şehrin yerleri ayrıdır. Caddeler tamamen büyük şehre aittir. E, caddeler büyük şehre ait olduğu için e, Akdeniz de oraya yani bir hizmet getiremez. Müdahale edemez bile. Yani orada şimdi bir yama yamasa direkt mahkeme veriyorlar. Soruşturma açıyorlar hakkında. Şimdi bu, bu üç ay, dört ay önce tekrar aynen böyle bir eylemde, hani böyle yol kapatmasında e, geldi, kendisi geldi. Bir de bir Akdeniz'den Belediye Başkanı Yardımcısı Hasan Çatı getirdi. Velhasıl anlaştık. Emniyet Müdürlüğü'yle beraber biz şey yanına gittik. Dedi ki yapacağız. Bana söz verdi bu ayda Katran Caddesi var, orayı yapacaktı. Yani bizim bu nehir betonun orası. Söz verdi ki orada dedim ki benim yani mahallemin toprağı, tozu nehir betondan geliyor. Onların arabası oradan geçerken orası kül topraktır. Mil yani. Tamam dedi. Yedinci ayda bu da geçti. Ha şimdi sekizinci aya gireriz. Dokuzuncu ayda zaten yağmurlar başlar. Nitekim yani ben görüştüm kendisine. Yanıma da gidecektim bugün. Artık yani sorun Bekir Dede yolunun yani bizim o caddenin asfaltıdır. Başka bir sorunumuz yok. Biz oranın asfaltını istiyoruz sadece. Oranın asfaltı olduktan sonra yani bizim hiçbir ihtiyacımız kalmaz. Çünkü orada tamamen o caddede bazı yerlere taş yani biz bulagaç yapmışız, taş yere gömmüşüz. Çukurların içine taş gömmüşüz. Yani yazık yani Mersin gibi bir yere, Mersin gibi bir ilimize yakışmaz bir şekilde. Yani bu on beş senedir bu insan baştaydı. Yani Sayın Macit Özcan. Eğer ki Allah için yani buraya bir hizmet yapmış olsaydı, bir trafiği rahatlatsaydı olmaz mıydı? Ne oldu? Cici biciye, parkın önüne, efendim filango yoluna, yani bazı yerlere işte çiçek yaptı, yeşil alan yaptı. Nedir efendim? Hizmet budur. Ha, hizmet bu değil. Esnaftı. Toplayan biz esnaf. Toplayan mahalle halkı değildi. Esnafın kendisiydi. Esnaf orada yani bu eylemi gerçekleştirdi yani. Esnaf orada o kendi malzemeni oraya koymazsa kimse mahalleden gelip orada eylem yapmaz. Çünkü tamamen esnafın yani tozdan zaten bak benim masam bak şimdi mesela burada da tozlar bak gene toz var. Neden? Orada zaten artık yani biz tozdan bıktık. Yani günde iki sefer de orası sulanıyor. Ama çare yok. Hani arada sekiz saat zaman geçiyor. sekiz saat yine bir saat işte kuruluyor. Hani zarar tamamen zaten esnaf. Çünkü adam yani beyaz eşyadan tut mobilyasına kadar tozdan elini vuramıyor. beş on tane kelle şey atıyor üzerine mermer, her kellesi yirmi tondur. yirmi ton, üç tane atıyor altmış ton. Bunun zemini ne? Bizim zemini şehir içi. Şehir içi zemini yapılmış orada yani otoban yolu yapılmamış.
Onun için yani çare buranın dedim ya eğer ki Sayın Müdürüm de dedi, ilçe emniyet müdürümüz sağ olsun dedi ki burada artık dedi bir ağır tonaj yani kantarı kuralım dedi, burada bir kontrol olsun. O kontrol olunca tahmin ederim ki güzel bir şeyler olacak yani.